Sabahın erken saatleri, sisli bir Milford Sound manzarası, fiordlar hızla uyanıyor, gökyüzünde bir drone süzülüyor ve sen o nefes kesici doğanın tam ortasındasın. Bir yanda 5 milyon insan, diğer yanda 15 milli park, binlerce ada ve bir hobbit evi. Yeni Zelanda'ya hoş geldin. Burası iki adadan fazlası. Burası binlerce macera ve keşif fırsatı. Peki sence Yeni Zelanda'da fiordlar mı daha büyüleyici yoksa bir Maori savaşçısının haka dansı mı? Belki de cevabı bulmak için bu efsanevi ülkeyi birlikte keşfetmeliyiz. Gelin, bu maceraya atılmadan önce biraz arka plan verelim. Yeni Zelanda, Pasifik Okyanusu'nun ortasında, Avustralya'dan binlerce kilometre uzakta, iki büyük ve sayısız küçük adadan oluşuyor. Kuzey Adası ve Güney Adası. Bunlar ana kara gibi. Ama Stewart Adası'ndan d'Urville'e kadar uzanan 1000'den fazla adanın arasında birer yıldız gibi parlıyor. Dünya üzerinde en az nüfuslu OECD ülkesi olarak yaklaşık 5 milyon insan burada yaşıyor. Ama unutma, burada koyun sayısı insanlardan çok daha fazla. Evet, gerçekten koyunların ülkesindeyiz. Adım adım Yeni Zelanda'nın sırlarını keşfetmeye başlarken zamanın derinliklerine inmeye hazırlanın. Drone kameramız gökyüzüne yükseliyor. Aotearoa'nın yani uzun beyaz bulutlar diyarının destansı tarihine bir bakış atıyoruz. Tarih burada Maori halkının ilk kez M.Ö. 1300 civarında Polinezya'dan yelken açıp adaya ayak basmasıyla başlıyor. Onların hikayesi okyanusta kaybolan gemilerden, dev dalgalardan ve yeni bir vatan bulmanın sevinçlerinden oluşuyor. Maori kültürü buraya derin kökler salmış, gelenekler, topluluklar ve tabii ki o meşhur haka dansı. Zamanı hızla ileri sarıyoruz ve 1642 yılındayız. Abel Tasman, Yeni Zelanda kıyılarına ulaşan ilk Avrupalı olarak kayıtlara geçiyor. Ardından 1969'da James Cook ülkenin haritasını çıkarıyor, Avrupa ile bağlantılar kuruluyor. Fakat işler 1840'ta iyice değişiyor. Waitangi Antlaşması imzalanıyor ve Yeni Zelanda Britanya sömürgesi haline geliyor. Animasyon zaman çizelgesiyle Dominion statüsüne geçişi görüyoruz. 1907'de Yeni Zelanda artık kendi kendini yöneten bir ülke. Modern bağımsızlık yolculuğu ise 20. yüzyılda hız kazanıyor. Günümüzde ise tamamen özgür, genç ve dinamik bir ülke olarak karşımızda. Şimdi Maori mirasını biraz daha yakından tanıyalım. Marae'lerde gerçekleşen geleneksel törenlerden, savaşçıların dövme sanatına yani moko'ya kadar her şey bir hikaye anlatıyor. Haka dansı sadece bir savaş çağrısı değil, aynı zamanda toplulukların birliğinin, gücünün ve tutkusunun simgesi.
Drone ile bir Maori reenactment'ına göz atıyoruz. Savaşçıların ayakları yere vuruyor, sesleri yankılanıyor. Yüzlerinde dövmeler, gözlerinde geçmişin bilgeliği var. Maori kültürünün yanı sıra Yeni Zelanda'da İngilizce ve Maori dilleri resmi olarak konuşuluyor. Dillerin birleşimi festivallerde iyice ortaya çıkıyor. Matariki, Maori Yeni Yılı gökteki yedi yıldızın görünmesiyle kutlanıyor. Pasifika Festivali ise Polinezya ve Pasifik kültürlerinin eşsiz bir buluşması. Görsel olarak Auckland'da rengarenk danslar, kostümler ve müziklerle dolu bir festival sahnesi hayal edin. Yeni Zelanda mutfağı ise doğanın ve kültürün buluştuğu bir başka alan. Hoki balığı ve fish and chips yiyerek okyanusun tadını çıkarabilir, pavlova ile tatlı bir noktaya ulaşabilirsiniz. Pavlova'nın Avustralya mı yoksa Yeni Zelanda icadı mı olduğu hala tartışmalı ama burada pavlova yapmak bir sanat dalı neredeyse. Bir drone çekimiyle Wellington sahillerinde piknik yapan gençleri izliyoruz. Film endüstrisi ise Yeni Zelanda'ya bambaşka bir boyut kazandırıyor. Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit üçlemesi burada çekildi ve Hobbiton köyü Matamata'da ziyaretçilerini bekliyor. Dronlar, Hobbit evlerinin yuvarlak kapılarını, yemyeşil tepeleri ve Shire'ın pastoral güzelliğini gösteriyor. Film festivalleri ise 2005'te rekor kırıyor. Dünya çapında yönetmenler Wellington ve Auckland'da buluşuyor. Doğal güzelliklere geldiğimizde ise Yeni Zelanda'nın nefes kesen manzaralarıyla karşılaşıyoruz. Kuzey Adası'nda Rotorua'nın dumanlı volkanları, termal gölleri ve sıcak su kaynakları var. Tongariro Milli Parkı aktif volkanlar ve yürüyüş yollarıyla adeta bir macera arayanların cenneti. Drone kameramız Tongariro'da lav akıntılarını ve devasa kraterleri gösteriyor. Güney Adası ise kartpostallık fiyortlar ile ünlü. Milford Sound sabahın erken saatlerinde puslu bir rüya gibi görünüyor. Dev şelaleler, dik kayalıklar, sessizliği bozan bir fok balığı. Queenstown ise adrenalin tutkunlarının buluşma noktası. Burada bungee jumping, dağ bisikleti, yamaç paraşütü ve jet bot turlarıyla kalbinizi hızlandırabilirsiniz. Abel Tasman Ulusal Parkı'nda altın sarısı plajlar, turkuaz deniz ve kıyı boyunca yürüyüş yapan gençler var. Stewart Adası ise kuş gözlemcilerinin hayalini süslüyor. Burada endemik kivi kuşunu doğal ortamında görmek mümkün. Modern Yeni Zelanda ise hızla değişen, yenilikçi ve sürdürülebilir bir ülke. Ekonomisi tarım ve turizmin yanı sıra film endüstrisiyle de büyüyor. Süt ürünleri, şarap bağları ve organik tarım alanları ülkenin gururu. Turizm ise sürdürülebilir macera odaklı. 2025'te çevre koruma projeleriyle birlikte turist sayısında büyük bir artış bekleniyor.
Her yıl yeni milli parklar ilan ediliyor ve doğal alanlar korunuyor. Spor ise Yeni Zelanda'nın ruhunu yansıtan bir başka alan. Rugby, burada bir din gibi. All Blacks takımı siyah formalarla sahaya çıkar ve haka dansıyla rakiplerine meydan okur. Görsel olarak bir rugby maçında tribünlerin coşkusunu ve haka performansını izliyoruz. Çevre koruma, Yeni Zelanda'nın evrensel mesajı. Kivi kuşu, milli parklar ve temiz hava ülkenin doğaya olan bağlılığını gösteriyor. En temiz hava, en az nüfuslu OECD ülkesi, en fazla milli park oranı. Bunlar istatistik değil, burada bir yaşam biçimi. Ve işte Yeni Zelanda hakkında birkaç ilginç gerçek. 1000'den fazla ada, 15 milli park, hobbit evleri, film festivalleri rekoru ve koyunların insanlardan fazla olduğu bir ülke. Üstelik 2005'te turizm ve film festivalleri yeni zirvelere ulaşacak. Son olarak Yeni Zelanda bize ne anlatıyor? Doğanın korunması, kültürel birleşme ve sürdürülebilir bir yaşam. Burada insanlar ve doğa uyum içinde yaşıyor. Maori kültürü ve modern hayat yan yana, el ele. Şimdi sana soruyorum. Sen Yeni Zelanda'da en çok neyi keşfetmek isterdin? Fiordlarda bir kano turu mu, bir hobbit evinde sabah kahvesi mi, yoksa bir Maori festivalinde dans etmek mi? Yorumlara yaz ve kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü macera burada hiç bitmiyor. Görsel öneriler. Milford Sound'da sabah drone çekimi. Maori Reenactment töreni, Hobbiton köyü panoraması. Tongariro volkanları üzerinde havadan çekim, Queenstown'da bungee jumping anı. Abel Tasman plajlarında yürüyüş yapan gençler, Stewart Adası'nda kuş gözlemi, Wellington'da film festivali kalabalığı, All Blacks rugby takımının haka performansı. Başlık önerisi. Yeni Zelanda Macera Adaları, Tarih, Maori Kültürü ve Doğa Keşfi. Hadi çantanı hazırla, hayalini kur ve Yeni Zelanda macerasına sen de katıl.